Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sıla. Bu videoda dünyanın çeşitli yerlerinde bulunan ve ne oldukları tam anlaşılamayan gizemli yaratıkları derledik. Ancak en baştan söyleyelim, büyük bölümü iddialardan oluştuğu için doğrulukları konusunda temkinli olmak gerekiyor. Bunun bir vampire ait kafatası olduğu öne sürülüyor. Ne zaman ve nerede bulunduğu belli değil. En belirgin özelliği üst çenesindeki uzun sivri dişleriyle devasa göz çukurları. Bununsa bir perinin mumyası olduğu iddia ediliyor. Benzer türden tuhaf canlıların sergilendiği bir müzede kendi gözünüzle de görebiliyorsunuz. Bir insan eli büyüklüğünde olan yaratığın kelebeğe benzeyen kanatları var. Amerika'nın New Jersey sahilinde bulunan bir diğer acayip canlıyla devam ediyoruz. Onu inceleyen uzmanlar bilinen hiçbir hayvana benzetememişler. Henüz keşfedilmemiş bir tür ya da gizemli bir canlı olma ihtimali üzerinde duruluyor. Bunun da keza başka bir çeşit vampir olduğu söyleniyor. Yüzü ve vücudu insanı andırıyor. Üst çenesinde ise kan emmesini sağlayan bir çift delici diş var. Buna ise Şili yaratığı deniyor. Şili'deki Atakama çölünde bulunmuş. Sadece bir parmak boyunda. İnsana benzeyen bir vücudu ve kafa yapısı var. Bazıları bunun dünya dışı bir türe ait olduğuna inanıyor. Sırada İngiltere'deki küçük bir kasabanın sahilinde bulunan ilginç görünümlü bir varlık var. İnsanlar ona canavar adını takmış. Kimilerine göre gerçekten de bir canavar ama kimileri de onun bilinen bir canlının deforme olmuş hali olduğunu söylüyor. Bunlarsa Mayalılara ait antik bir yerleşim alanında bulunan yaratık mumyaları. Büyük göz çukurları ve küçük bedenleri literatürdeki hiçbir hayvana benzemiyor. Bu yaratıkların dünya dışı varlıklar olduğu iddia ediliyor. Bazılarının mumyalanma biçimi de farklı. Böyle olması gizemi daha da derinleştiriyor. İşte bu da Brooklyn Köprüsü canavarı. Ona bu adı vermişler çünkü köprünün altında kıyıya vurmuş halde bulunmuş. Acayip bir kafa yapısı ve vücudu var. Çenesiyle dişleri de herhangi bir canlıyla uyuşmuyor. Bu özelliklerinden ötürü de tabii bilinmeyen yaratıklar listesinde yerini alıyor. Kaliforniya yaratığıyla devam ediyoruz. Bu varlık gerçekten de çok tuhaf. Kesinlikle bu dünyadanmış gibi görünmüyor. Tüysüz bir derisi, tuhaf dişleri ve çok ürkütücü bir vücut yapısı var. Hakkında bir takım iddialar olsa da ne olduğu, nereden geldiği hala çözülebilmiş değil. Buysa geyik gibi boynuzları olan ama tavşana benzeyen başka bir tuhaf canlı. Kuzey Amerika'da bulunduğu söyleniyor. Tavşana çok benziyor ancak boynuzlarının olması tabii onun tavşan olmadığını gösteriyor. Bunlar da İngiltere'de bulunan tuhaf iskeletler. Çocuk iskeletlerine benziyorlar. Ancak kocaman gözleri ve farklı çene yapıları onları da yaratık kategorisine sokuyor. Bunun Amerika'da bir evin mutfağında bulunduğu öne sürülüyor. Alien filmindeki kötü yaratığa benzediği için ortaya çıktığında çok ilgi çekti. Bunun gerçekten de bir tür yaratık olduğunu savunanlar oldu. Öte yandan bazıları da bunun evlerde en çok rastlanan fare türünün iskeleti olduğunu söylüyor. Bununsa bir tür deniz yaratığı olduğu savunuluyor. Halen bir müzede sergileniyor. Gövdesi ve yüzü insanı andırıyor ama yüzgeçleri ve kuyruğu var. Boyutları ise yaklaşık bir yetişkin eli kadar. Bu da aynı şekilde müzede sergilenen bir başka yaratık. Diğerleri gibi bunun da nereden geldiği ve tam olarak ne olduğu bilinmiyor. Uzaylıya benzeyen görüntüsüyle epey ürkütücü duruyor. Sıra video önerisinde. Yap Yap kanalında Serdar ve Fırat dünyanın en büyük lollipopunu yapmaya çalıştı. Tıklayın bakalım ortaya nasıl bir şey çıkmış. En yakın zamanda görüşmek üzere. Hoşçakalın.